Merhaba çocuklar. Bugün sizlere birbirinden lezzetli ve sağlıklı on farklı meyveyi tanıtacağız. Hadi başlayalım. Bu bir elma, kırmızı, yeşil veya sarı renkte olabilir. Elmalar tatlı ve çıtır çıtırdır. Bu bir muz, sarı kabuğuyla kolayca tanınır. Muzlar tatlı ve yumuşaktır. Bu bir çilek, küçük, kırmızı ve çok tatlıdır. Üzerinde küçük tohumlar vardır. Bu bir portakal, turuncu renkte, sulu ve tatlıdır. Kışın bolca bulunur. Bu bir karpuz, yazın serinleten büyük ve kırmızı içi olan bir meyvedir. Bu bir üzüm, küçük taneli, yeşil, kırmızı veya mor olabilir. Üzümler tatlı ve sulu olur. Bu bir armut, yeşil veya sarı renkte, tatlı ve yumuşaktır. Bu bir ananas, sert kabuklu, içi tatlı ve sarı renktedir. Tropikal bir meyvedir. Bu bir kiraz, küçük, kırmızı ve tatlıdır. Yazın en sevilen meyvelerden biridir. Bu bir mango, turuncu, tatlı ve sulu bir meyvedir. Tropik bölgelerde yetişir. Meyveler hem çok lezzetlidir hem de sağlığımız için çok faydalıdır. Siz en çok hangi meyveyi seviyorsunuz, yorumlarda buluşalım çocuklar. Abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Bol vitaminli günler çocuklar.